Geçen çobanlar falan da elleri ayakları pek durmadığı için. Kızlar şöyle sürüşe mi düşüyordu? <laughs> Kuyu kuruduğu için bu kısma su veremeyeceğiz. Evet takipcanlar, yepyeni bir çiftlik vlogla tekrardan karşınızdayız. Bugün yine bir arazi kontrolüne geldik ve bir açalım dedim ya şu videoyu. Şimdi ne yapacağız? Hem yarının sulama yerini hazırlayacağız. Size santrafüjü çekeceğim burada. Belki ayrı bir video olarak yayınlarım onu, bilmiyorum. Öyle birkaç şey yapacağız işte bugün. Şimdi babam traktörü çıkartıyor. Merdiven ne lan? Kontak üstünde mi? Ne dersiniz? Hadi çıkartalım ya. Traktörü biz çıkartalım ya. Ya kolumdan dolayı pek şey yapamıyorum da. <coughs> Ya bura ne abi ya? Bok var gibi buraya sokuyorsun traktörü ya. Şimdi pederi de kaynaklayacağım bir gün bak ha. Evet. Bam. Şu oy kolum acıdı lan. El frenimizi indirelim. Cool start. Motor yağlasın kendini. Evet, traktör nasıl sürülür videosu isteyenler olursa çekeriz. Şimdi geri geri çıkıyoruz. Ananı örümcek ağı bak siz. Ya keşke kafa kamerasını alsaydım lan bunu. Şimdi İş yerime gömlekle gelirim her zaman. Gidiyoruz mu hemen? Tamam, oraya kadar sürsün babam ya. Yeter, kolum acıdı. Traktörümüz arkadaşlar Mahindra beş bin beş yüz. Öyle. Şimdi yukarıya gideceğiz. Ya abi şu kol mahvetti ya. Kol. Kol bütün işleri baltalıyor. Evet, kapatıyorum, yukarıda açarım. Ne dersiniz? Yeni içerik. Traktör nasıl sürülür? Neydi? Kızlar şöyle sürüşe mi düşüyordu? <laughs> Böyle bir post var da Instagram'da. Tabii iş yerimize ciddiyetimizi kimse sorgulamasın bak. Beyaz gömlekle geliyoruz. Kim demiş çiftçinin üstü batkın olur diye. Hayırdır yani. Hadi gidelim biz. Arkadaşlar kuyu kuruduğu için bu kısma su veremeyeceğiz. Dolayısıyla buranın gördüğünüz gibi hortumları serilmedi. Bugün kafa kamerasından çekim yapıyorum. Yani kafa bandı yok ama mini kamerayla çekiyorum. Aksiyon kamerası, ha, adını hatırladım. Bakın şimdi şu arazi boş. Gördüğünüz gibi bu benim diğer değişik amcamın arazisi. İnşallah bu videoyu izlemez. <laughs> Burada tekrar hat başlıyor. Buranın uzunluğu üç yüz metrenin altı olduğu için bu damlamalar aşağı doğru serildi. Biz ama üç yüz metre oluyor bizim tarlanın aşağı doğru uzunluğu. O yüzden karşıya doğru serdik ve rüzgardan dolayı. Damlama iki yüz elli metrede çalışıyor arkadaşlar. Daha fazlasında değil.
Burası ay çekirdeğimiz. Yağlık. Geldik arazimize. Şimdi arkadaşlar şu demir boruların bir sıkıntısı var. Bu kelepçeleri açılıyor. Dolayısıyla biz de sıkmak zorunda kalıyoruz. Tabi buradan gelen geçen çobanlar falan da elleri ayakları tek durmadığı için açıyor şerefsizlik uğruna. Dolayısıyla bu şekilde sıkmak zorunda kalıyoruz kelepçeleri. Tabi plastik boruda pek böyle sorunlar olmaz. Onun da mandalını açıyor geri şerefsiz. Hepsi her türlü yapıyor abi. Şerefsizliği. Ay çekirdeğimize suyunu verdiydik. Böyle bu işler. Şu an hattın en sonundayız arkadaşlar. Artık tamam buraya basıyoruz işte. Buradan aşağı doğru gidiyor. Yani uzaklığa bastığımız yer burası, tahmini üç kilometre falan. Bayağı sorular var. Vlogun ilerleyen taraflarında onunla ilgili video çekeceğim. Tabii onları soru başlıklarına göre ayırmayı düşünüyorum. İşte damlamayla gübre veriliyor mu, ilaç veriliyor mu, ot ilacı diye sorulmuştu mesela. İşte hangi pompayı kullanıyorsun gibi sorular soruldu. Bunlarla ilgili ilerle, vlogun ilerleyen taraflarında video çekeceğiz inşallah. Bakın daha önce anlatmıştım bu genleşme problemini. Bu şekilde ip koyduk buraya. Ama bu bile bayağı zorlanıyor yani.
Evet arkadaşlar. Bu arada videolarda rüzgar sesi olmuş. Kusura bakmayın abi. Benim mesleğim YouTuber'lık değil. Benim mesleğim çiftçilik. Ee, dolayısıyla pek anlamıyorum da çözeceğiz. İnşallah o sorunu da çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar Allah izin verirse inşallah yani. Seneye şu ekili olmayan araziyi de arpa yerine kadar komple ekeceğiz. Hani şu tarla zaten bizim şurası. Şurada kiralayacak. Kiraya alacağız yani. Yani bir sıkıntı olmasa da şimdi kuyu da yok. Tabii benim kol da sıkıntılı. Kolun sıkıntılı olması birçok şey baltalıyor yani. Hem okul açısından olsun. Neyse hayırlısı olsun. Şimdi bakın şu şekilde hatları ikiye bölüyoruz. Bunu bölmemizin sebebi hem basıncı güçlendirmek hem de tek seferde basamıyor kuyu. Yani o kadar gücü yok. Zaten dağın başına getirdik suyu. O yüzden parça parça sulamak zorundayız. İşte neden damlamayı böyle çekiyoruz? Kardeş biz buraya böyle çektik. Geçen sene öyleydi. Abi damlama iki yüz elli metrede çalışıyor. Bakın üç yüz metre, iki yüz elli metreden sonrasında damlama dolmuyor. Yani azami çalışma şeysi iki yüz elli metre. E böyle de buranın aşağısı üç yüz metre. Belki daha da fazlaydı yani. Geçen sene üç yüz yirmi mi ne ölçtük? üç yüz yirmi metreye çektik. E bir de yamaç aşağı zaten. Tamam aşağıdan çok iyi tonaj aldık ama yukarıdan mısır yok. Hani mısır yok yok. Yani bitkide bir tane koçan çıkmamış. Biçerci aşağıya iniyor, depoda oluyor, geliyor yukarıya yok. Harman videosunu çekmiştim. Onu da atacağım. Onu da atacağım arkadaşlar. Şöyle inelim. Ay çekirdeklerimiz arasında şu an güzel ya. Buranın bak toprağı güzel. Gerçekten buranın toprağı güzel. Ee, ben buranın verim haritasını çıkarttım. Yukarıda tonaj yok. Bu aşağıda dekara aşağı yukarı bin yedi yüz elli iki bin kilo civarı tonaj geldi. Yani şu aşağının toprağında. Aşağının toprağı çok iyi ya. Şu aralar işte çok iyi. Biz de lan bu dedik bu ay çekirdeği zaten toprak ayırt etmiyor. Her yerde oluyor. Lan o zaman dedik ay çekirdeğini yukarı tarafa ekelim. Mısırı aşağıya ekelim. Peki niye hepsini mısır veya hepsini ay çekirdeği ekmiyoruz? Su yok abi. Tek sebebi var, o da su yok. Su olmadığı için ekemiyoruz. Şimdi mısır on dört su istiyor, on beş su ama ay çekirdeği yedi suda tamam. Mısır sekiz günde bir su, yedi günde bir su istiyor ama ay çekirdeği haftada iki haftada bir su. Onu da verirsen olur, vermezsen de olur da verirsen daha iyi olur. Da bura niye açık lan? Buraya niye ekim yapılmamış?
Buraya niye ekim yapılmamış abi? Harbi lan buraya niye ekim yapılmamış? Neyse arkadaşlar işte işin başında değiliz. Kolumuzdan dolayı işin başına gelemiyoruz. Böyle oluyor. Geçen sene bak böyle değildi. Her taraf jilet gibiydi. Ah ah. Evet. Arkadaşlar şimdi yukarıya artık traktöre doğru şey yapıyoruz. Hortumları ayarladık. Bir tarafta mısır, bir tarafta ay çekirdeği. Allah bütün çiftçilerimizin sezonunu hayırlı, bereketli etsin. Ya mısır gerçekten buranın toprağı harika abi ya. Öyle mi baba? Toprak harika mı burada?
Taşlı maşlanma.
Taşlı maşlı ama ya taşa bakma sen. Toprak ah toprak olmaz. Şöyle bir toprak renginde olsun da taş sorunu çözülür.
Ulan
Evet bir tahmin alalım. Kaç gelir mısır bu sene? Kaç liradan alınır? Var mı tahmin?
iki buçuk lira. İki lira elli kuruş diyorum.
Bakalım babam iki elli diyor. Arkadaşlar ben de diyorum ki iki yirmi iki on o bantta kalır. Çok umut var olmamak lazım.
Arpa fiyatı şu anda
iki iki yüz elli.
iki
iki yüz elli.
şu sıfır arpadan biraz yüksek fiyatı.
O zaman hayvancı arkadaşlar yanar. Neden yanar? Mısır iki buçuk olursa <laughs> hayvan yemi ne kadar olur? Siz düşünün. Ama bence olmaz arkadaşlar. Şimdi arpayla kıyaslamamak lazım. Gerçi mısırın da kullanım alanı fazla yani. Yetmiyor canlar. Hayır dönüme arpadan yüksek tonaj veriyor fakat yetmiyor yani. Vallahi ay çekirdeği de beş lira o zaman. Öyle mi? Ay çekirdeğine ne diyorsun?
Altı lira olur. Geçen sene beş liraydı zaten.
Yok be, dört yetmiş beşe kapattı. En son dört yetmiş beşti baba.
O bir tarafı bir taraf başka taraftan gel.
Evet. Şimdi çıkıyoruz. Vlogu kapatıyorum arkadaşlar burada. Size santrafüj çalışıyor. Onun videosunu çekeceğim. Mısır nasıl gübrelenir onun videosunu çekeceğim.
O videoları ayrı başlıklar altında atarım artık. Şimdi şöyle bir mısır gezisini size çekmek istemiştim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, yorumlarda yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Tabi sorularınız varsa boşa da zaman harcamayın baba. Hadi bakalım, görüşürüz.